Kim Tahmin Etmek İster yarışmasına hoş geldiniz. Ekranların ve stüdyomuzun neşe getiren, rekabetin en tatlı, en heyecanlı haliyle karşınızdayız. Bugün burada bilgi ve tahmin gücünün sınandığı, kazananın bin T L ödülle ayrılacağı muhteşem bir yarışma düzenliyoruz. Sözü fazla uzatmıyorum. Hazırsanız yarışmamız başlıyor. Evet, ilk sorumuzla başlıyorum. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırım.
Hazırız. Şimdi ülkemizde kaç tane il var? seksen bir tane il var. Peki Türkiye'de kaç tane ilçe var? İlk sorumuz bu. Evet, süremiz başladı. Tahminleri alalım.
Benim kalemim yazmıyormuş. Bu arada bunu da test etmiş olduk.
En yakın tahmini kabul ediyor muyuz? Edelim. Ediyor muyuz? Edelim.
Deneme yapıldığında yazıyor tekrardan. Hı hı.
Evet, şu an yazdım.
Hazır mıyız?
Evet, hazırım.
Süremiz bitti. Evet, alalım tahminleri. dokuz yüz yetmiş dört, on bin, on bin ilçe. Deniz bayağı uçmuş gibisin.
Evet, ben abartıp bereketi içindedir dedim biraz.
<laughs> seksen bir ilçede on ilde on bin ilçe. Ya fazla bir rakam gibi. Söylüyorum o halde cevabı. dokuz yüz yirmi iki. Siz yaklaşmışsınız. Evet, dokuz yüz yirmi iki idi cevabımız.
Ben aslında biraz kalemin azizliğine uğradım.
<laughs> O yüzden bir rakam biraz uçtu diyorsun.
Evet, ben biraz sıfırı fazladan yazdım kalemi test ederken.
<laughs> Peki.
<laughs> Bin yazsaymışım.
Evet, ikinci sorumuza devam ediyorum.
Hı hı.
Fillerin hamilelik süresi kaç aydır? Süremiz başladı. Ben senin cevabını çok merak ediyorum. <laughs> Nasıl uçacaksın acaba?
Ben yine e, bir on yıl gibi bir <laughs> rakam salladım.
Hazır mıyız? Evet, cevaplarımız hazır. Alalım cevapları.
otuz altı ay.
otuz altı ay. Oo, ikiniz de otuz altı ay yazmışsınız.
Evet.
Fillerin hamilelik süresi yirmi iki ay. Maalesef. İkinize de burada bir puan, bir şey veremiyorum.
Bir yirmi dört ay yazasım gelmişti ama.
Olsun.
<laughs> Yakın, yakın olurdu, evet.
Evet.
yirmi iki ay. Üçüncü sorumuza geçiyorum. Türkiye'de kadınların boy ortalaması kaç santimetredir? Türk kadınlarını şöyle bir canlandırın gözünüzde. Çevrenizden, eşinizden, dostunuzdan. <laughs> Şöyle bir kendinden bir yola çıkarak bizlerden.
Ben yine yüksek söylüyormuşum.
Evet, Kadir Bey hazır. Hazır cevaplar. Alalım cevapları. Boy ortalaması kaç santimdir? bir altmış, bir elli dokuz. Türkiye'de kadınların boy ortalaması bir metre altmış iki santim.
Yani
Güzel, güzel cevaplar, yakın cevaplar. Deniz'e veriyoruz ama burada bir altmış dediği için.
yavaş yavaş ısınmaya başladım ben de.
Güzel.
Şimdi biraz uzaklara gidelim istiyorum. Mesela Everest Dağı'na. Everest Dağı'na tırmanan en genç kişi kaç yaşındadır? Koca dağ şöyle bir gözünüzde hayal edin. Türklerden de oldu tırmananlar. Ama dünyada tırmanan en genç kişi kaç yaşında olabilir? Evet, cevaplar hazır. Alalım cevapları. En yakına veriyoruz. on dokuz on yedi.
on yedi.
Everest Dağı'na tırmanan en genç on üç yaşındaymış. on üç. Deniz, sana veriyoruz puanı.
Evet.
Güzel. Harika, tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Şimdi şöyle bir e, hayal edelim. Ne kadar uzun süre uyanık kalabiliriz? Siz mesela ne kadar uzun süre uz- uyanık kalabilirsiniz? En uzun süre uyanık kalma rekoru kaç gündür? Kaç gün uyanık kalabiliriz? Kaç gün? İlginç bir sayı. Ben hayatta kalamam bu kadar gün.
O zaman ben cevabımı değiştirmek istiyorum.
Zeynep. Bekliyoruz. Süremiz hala devam ediyor, akıyor.
Ee, bunu başka bir karta yazalım.
Hazır mıyız?
Evet.
Gösterebiliriz.
Üç gün.
üç gün, yirmi bir gün. Deniz, ben senin ilk cevabını gördüm oraya yazarken.
Ve doğruydu.
on iki gün yazmıştın değil mi?
Evet.
on bir gün.
Oğlum ya.
Ya işte.
En uzun süre. Ah Deniz.
İşte evet, yani gerçekten az önceki cevabımı da göstermek istiyorum.
Ben de altı gün yazmıştım.
on iki gün yazmıştım ama sonradan işte olsun.
Evet. Peki, güzel. Altıncı sorumuzla devam ediyorum. Yapılan devrimleri bir hayal edelim. İşte bu e, ne devrimi? Demirler vesaire neyse işte. İlk metro kaç yılında inşa edilmiştir?
Metro.
O rayların oluşumu.
Ee, tamam.
İlk metro kaç yılında?
Ben evet.
Bayağı eski bir tarih. Biraz ipucu vereyim. Bayağı eski. O zaman da yapılmış mıydı ya?
Bak öyle söyleyince yine kafam karıştı.
Ben çok şaşırdım bu cevaba. İlk metro. Güzel. Evet, hazırız. Alalım cevapları.
bin yedi yüz seksen dokuz.
<laughs> Tamam. bin dokuz yüz yirmi üç. Deniz, üzgünüm ama bin dokuz yüz yirmi üçten çok daha önce.
Evet.
bin sekiz yüz altmış üç yılında yapılmış.
altmış.
Evet.
Yani Fransız ihtilalinden sonra olduğu kesindi de.
Doğru.
Ben hemen sonrasını düşündüm.
Ben de daha yakın bir tarih diye düşündüm.
Yani
Ama ben şu an yeni nesil metroları da biraz gözümde canlandım.
seksenler.
O canlandırdım eski
Yok. bin sekiz yüzlü yıllarda tabii çok daha eski. Şimdi evet, çok keyifli bir soru var. Ajda Pekkan Palavra şarkısında kaç kere palavra demiştir? Şarkıyı biliyor muyuz?
Ben
Palavra,
bilmiyorum.
bilmiyorum.
palavra, palavra.
Ben de bilmiyorum.
Böyle böyle gidiyor. Ben size saydım birkaç tanesini.
Kaç kere? Merak ediyorum. Hazır mıyız? Evet, alalım. on ikiye yirmi beş. Benim söyleyeceğim rakamla aralarında çok büyük farklar var. Deniz, sana vereceğim bu puanı.
Gerçekten
Ama kırk beş.
kırk beş kere.
kırk beş kere palavra diyor şarkıda.
kırk beş kere.
Şarkı evet tamamen palavra sözünden oluşuyor.
Dakikalarca palavra diyor o zaman.
<laughs> Evet.
Para.
Evet.
Tamam, geçiyorum sekizinci sorumuza. Dünyanın en ağır karpuzu kaç kilodur? Çokmuş. Dünyanın en ağır karpuzu. Süremiz başladı. Üç haneli.
Ben bir sıfır daha ekleyebilir miyim az önce?
Değiştirmeyi kabul etmiyoruz. Değiştirmeyi kesinlikle kabul etmiyoruz.
Hayır, değiştirmiyoruz.
Ben, evet, lütfen.
Evet.
Yazıldı galiba. Alalım cevapları.
Evet.
Değiştirmeyi kabul etmiyorum. Diyarbakır karpuzu.
Ya ben
Oo, dört yüze otuz. <laughs> Deniz, marketlerde zaten otuz kilogram karpuzu bulabiliriz diye tahmin ediyorum hormonuyla.
ben yani işte evet hani hormon ama ben böyle normal taze <laughs> dalında.
Dünyanın en ağır karpuzu yüz elli dokuz kilogram.
yüz elli dokuz.
yüz elli dokuz.
Evet. dört yüz elli de biraz fazla olmuş.
Evet.
<laughs> Bayağı fazla.
<laughs> Diyarbakır Diyarbakır karpuzu bekliyor senin kilodur diye.
Ama doğru hani çocukları böyle içine oturtuyorlar ya.
Evet evet. Ev yaptılar ya bir tane Diyarbakır karpuzundan ev
E, doğru.
Hı,
yaptılar. İçini oydular falan filan derken.
Ben Ankara'da artık hormonlu karpuzlar görmeye alıştığım için biraz e, tutturamamışım sanki.
Evet.
doğru.
Olsun.
Geçiyoruz. Evet, son iki sorumuz kaldı. Yetişkin bir insanın damarlarının uzunluğu kaç kilometredir?
İlginç sorular.
Hmm.
Damarlarının uzunluğu. Damarları kilometreyle ölçebiliyor muyuz? Kilometre.
Ee, tamamen sallayacağım.
Ölçelim. Şöyle. Mesela şöyle şuradan şuraya bir metre falan diye düşünsek böyle her yerde gezdiğine göre ben bayağı ölçeceğim şimdi.
Yetişkin bir insan düşünün. Damarlarını. Kilometre istiyorum ama bakın metre istemiyorum.
Hı hı hı. Hı.
Kilometreye çevrilmiş hali. Hazır mıyız? Hazırız. Alalım cevapları.
on kilometre.
yüz kilometre.
yüz bin kilometre.
yüz bin.
yüz bin kilometre gerçekten mi?
Evet. yüz bin kilometre.
Yakından bile geçemedim.
Hiç tahmin edebileceğimiz bir şey değil ya.
Yani yüz ve on binden çok çok
Mümkün.
Evet.
yüksek rakamlar.
Evet. Hiç tahmin
yüz bin.
Ay,
edebileceğimiz bir şey değil yani.
Da- Doğru, haklısınız.
Çok ilginç soru.
kilometre.
Çok ilginç soru yani.
Ya ben aslında yine sıfırları unutmuşum. İlk soruda sıfır fazla kaçırınca buradan kıstım.
Ama işte belki de bu sorunun kilometre olması sizi
Doğru.
Evet evet.
şaşırtmış olabilir.
Evet, kilometre biraz
Belki ondan da olabilir. Ama çok ilginç soru yani.
Evet.
olsun.
Evet, hazırsak geldik son sorumuza. Artık onuncu sorumuz, final sorumuz. İnsanlar kaç kemikle doğar? İlk doğduğumuzda kaç kemikle doğarız?
Kaç kilometre?
Küçük bir bebeği hayal edin.
Evet, düşünüyorum.
Süremiz başladı.
İlginç. Yani sağlık. Sağlık bilgileri.
Hmm.
Çok yabancı olduğum alanlar. <laughs>
Ben de tamamen salladım ama
Kaç kemik? Biraz ipucu vereyim.
yani şöyle süremiz devam ediyorsa sayacağım tek tek kemikleri.
üç. üç, e, üç rakamlı. üç rakam. <laughs> üç rakam.
Ama ipucu verdim, ben yazmıştım. <laughs> Hmm, tamam değiştirmeyeceğim, böyle kalsın.
Hadi bakalım. Tamam.
Tuhaf. Salladım tamamen ya.
Hazırız. Alalım cevapları. yüz yirmi, iki yüz otuz. Güzel, güzel cevaplar. İnsanlar ilk doğduklarında üç yüz tane kemikle dünyaya geliyorlarmış. üç yüz kemik.
Çok, çok ilginç ya.
Evet.
Gerçekten çok ilginç bilgiler.
Güzel ama iyi yaklaştınız. Bu kez güzel tahminler oldu.
Evet.
Son sorumuzda.
Evet, güzel oldu.
Evet, keyifliydi.
Çok ilginç sorular ama bu çok ilginç sorular gerçekten. Yani bu
Evet, bayağı genel
Hiç daha önce
ben biraz daha böyle
kültür ve yani
düşünmediğim.
politika, tarih bekliyordum açıkçası ama tamamen böyle
bilinmeyecek. Hı hı.
Evet. Çok hayatın içinden, evet.
magazinsel ve sağlık sorun şeyleri çıktı. O da biraz uzaktan konular yani.
Biraz evet, sağlık sorumuz fazlaydı, kabul. Doğru. Evet, teşekkür ederiz yarışmamıza katıldığınız için.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.